Match found.
Vallahi oyun bulacak.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Ananı.
Daha
Nice bak derece. Anan ben de selamünaleyküm. Aa, aa ilk defa Switch geldi. Sen ne alacaksın? Sen de entry alsana bende. Jet alsana.
Jet on, Jet mi aldın Raze? Raze oynayamıyorum ben ya.
Dur taş kağıt taş kağıt makas taş kağıt makas.
Tamam.
üç iki bir diyeceğim, yazacaksınız.
Tamam chat'e yazacağız.
üç iki bir.
<laughs> Yendim bro.
<laughs>
Ben bak. <laughs> Kanka bak bunu aklında tut. Her zaman herkes ilk makas yapıyor nedense.
Yasuo'nun ultisini görseydim var ya gülmekten ölürdün ha.
Ne?
Ne böyle bir şeyler diyor ama şey var ya. Taş adam bir şey anlatmaya çalışıyor. Anlarsın ya.
Ya Yasuo ezik, Vayne Yasuo'yu ezer her türlü ya.
Oğlum sen nece konuşuyorsun ya? Abla bir şeyler diyorsun ama. Anlaşılmıyor.
Milletle dalga geçme ya.
Dalga geçmiyorum ki sesi yanlış geliyor.
Yanındaki arkadaş. Ha, bir evde iki bilgisayar var.
Ha,
Ben de her zaman konuş.
Her zaman.
A bir Türkçe.
Ben de her zaman konuşmam.
Özür dilerim.
Yok lan sorun değil.
Sorun değil. <laughs> Yok bir de sorun olsaydı.
Olabilir oğlum.
Niye beş A yapıyoruz ki şu an?
A'dalar çünkü.
Of!
Sana güvenecek alacak. <laughs> Emine Erdoğan'ın tabaklarıyla Ghost.
Porselen Ghost.
Emine Erdoğan Ghost. Emine Sandoğan.
Ya oğlum. Enti.
Alo.
Efendim.
Evet buyurun benim.
Bir şey mi dedin?
Evet Yasin Köseoğlu.
Buyurun benim.
Hayır teşekkür ederim.
Ben biliyorum.
Sipariş mi veriyorsun kanka?
Sağ olun, iyi günler.
Orospu çocuğuna bak ya.
Ya ne küfür etmesi? Daha on sekizimi doldurmamışsın gelmişsin bana
Lan sus!
Ee, şey otomatikten çıkarır mısın?
Bak izle. Ananı sikeyim. Bak izle.
Ya siparişi siktir et, adam vur.
Sipariş değil be birader ya. Arıyor diyor bankamızdan kredi.
<laughs> Tamam deseydin kanka.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Beleş para V P çeker.
Düpedüz dolandırıcı zaten anasını satayım.
Attığıma baksana.
Sol elde oynayalım mı? Sol ele alma challenge.
Tamam, soları almaya çalışacağım.
Aa o ne?
Şey var, Battle Pass'in karambiti var, bir de Şapiyan Çelik.
<gasps> Mid.
There.
Mid var mid. Ananı sikeyim, mikrofonu yedim.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs>
O kornaya bir daha basarsan.
Arkadan araba. Sizin yan odada araba alacak.
<laughs> Ses mi geldi?
Evet, korna çaldılar.
Spike planted.
Yan odadan çaldılar herhalde. Önce arabayı koyacaklar, sonra ev yapacaklar. Merhaba paşam.
Sen de.
Ne yiyorsun bugün?
Ne yiyorsun paşa? Çikolata bisküvi karamel.
R G X aldı orospu ya. Ay çok güzel bir silah Dilo.
Biraz eğlenceli olur musunuz?
Tabii efendim.
Olmazlarmış.
Tabii efendim.
I will kill your allies.
Heal atabilir misin? Üç mermi iki kill.
İma edin.
He?
Ha, kuru. Pardon.
He?
One enemy remaining.
Oy.
Spike down, attacker spawn.
Olan adam burada nasıl görmüyor?
Onu, onu da ben vurayım mı?
Durma. Vuramayacak orospu.
Göt.
Çaldım lan.
Kes lan.
Kes.
Aptal seni.
Sus. Kes.
Oğlum sus, annem içeride bana.
Chamber sen de kes ya.
Boş yapma lan.
Sen karışma lan.
Kanka kaç kaç pire girdiniz ya?
Ne presi oğlum?
Allah solayım.
Ne presi amına, bunlarla pre olacağımız şeytan arkadaş olurum daha ya.
Amınıza koyarım.
Kes lan.
Sen gülmesene mola entry.
Geri zekalı. Vallahi billahi muah.
Kes. üç dört gidiyor mal.
Amına koyayım sanki kendisi otuz dört de.
Mal.
Kes.
<laughs> Aramızdaki fark var.
Boş konuşma oğlum.
beşe beş gidiyor aptal.
Şu dilimi sikeyim.
Roblox Fest'e gel lan.
Aptal amına koyayım.
Olan Roblox. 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 Roblox.
Half-Life gelin lan. Oğlum yiyorsa gelin Counter.
C S gel. Oğlum.
Senin yapacağın espriye sokayım.
Ya sizi bu ülkeye alan...
Köpülürsün.
Kötü benim.
Burası merkez Fight Club. Kan.
Hay ananın amına koyayım.
Kan yanar yanar.
Gel,
Bakar bakar burası.
Keşke Killa Hakan yerine sen söyleseydin.
<laughs> Keşke ya, benim sesim daha güzel zaten.
Onu nereden çıkardınız lan? O nereden çıktı? Kimden ne? Yanlış yapanlara bunu diyorum.
Baba. Reyna nerede?
Ananın amında!
Of! Bela atacağız şurada ya.
Bir I Q Valorant play.
Ya siktir amına koyayım.
Duvarı sıkıyor amına koyayım.
Lan.
Alo.
Alo, sesim gelmeyecek mi? Alo.
Mogus.
Alo.
Gelecek gelecek. Oğlum burada bir şeyler oluyor.
<laughs> Bir sonraki hareketini bilmelerine asla izin vermem. Bak buraya ne yazacak?
Hadi bak.
Ananı sikeyim.
Porselen Ghost var elimde, isteyen var mı?
Ben.
Needed Aa.
Atmam ki.
Aa.
Chamber altı F dört çıktı.
Şu dilimi sikeyim.
Chamber altı F dört çıktı. Ay sekiz yedi. Ya bir insan niye çeker ki yani ya?
Ne? Anne.
Bitti bitti.
Ya burada olduğunu biliyordum ama ya. Sağında solunda sağında sağında solunda. Solda.
Efe sus ya.
Solunda Dila. Dila. Dila ne yapıyorsun?
<laughs> Ya sus. Daha senden ne var?
<laughs> Yani bıçakla hadi. Bıçakla bıçakla bir I Q. <laughs> Onu bile beceremedim.
Öyle görünmüyor.
Stay safe.
Türkçe'ye bak amına.
Sus be.
A F K bu.
Silah. <laughs> Bile Allah için çalışacağız.
Allah için.
Bana şunu atsana maymun kanka.
Oğlum ben bu e-okulu görünce var ya gülmem geliyor. <laughs> Hoca benim sevgilimi özellikle odaya kapat.
Kaldık ki.
Dedim senin
Ya sus Chamber ya.
Bir anlatsana, bir anlatsana.
ananı siktim dedim bu sefer. Şu gerizekalıyı susturayım bir, bir dakika.
Kralım.
Anlat hadi anlat Chamber.
Neyi lan?
Hoca ne yapmış sevgiline?
He, beden dersinde perşembe sonraki ders bizim beden dersimiz normalde.
Evet.
Geçen hafta sınav vardı. Bütün sınavları bir, bir tek bu şerefsizlik. Benim sevgilimi aldı odaya kapattı.
<laughs> Niye?
<laughs>
Bilmiyorum, yanında bir tane de kız arkadaşı var. O da benim yakın dostum.
Ha.
Dedim ne doğruyu söyle dedi, az muhabbet et. Sormuş kıza, demiş sevgilin falan var mı? Dedim senin hoca dedim, senin ihaleyetini vilayetini siktim dedim senin. Sülalenin amına koydum dedim.
Ee?
Dedim senin suyunu kuruttum dedim, senin sike sike.
Sonra ne yaptı hoca?
Ee, geldi beden eğitimi yerimiz var bizim, kapalı spor.
He.
Geldi dedi geçin sıra. Ben dahil yedi, yedi arkadaşımla beraber biz e, elli elli sınavdan aldık. Sözlerimize de on beş on beş vermiş şu an. <clears throat> Biz gittik dedik ki müdüre, hocam dedik böyle böyle olay. Hocayı dediler.
Ananın amı dediler.
Müdür bedenciyle bizim yedi arkadaş dedi ki e, bizim şeyin ismi Ali Osman.
Player.
Tamam.
Bedencinin Ali Osman. Dedi Ali Osman Bey öğrenciler böyle böyle diyor, doğru mu kıza demiştiniz sevgiliniz var mı falan. Dedim hocam benim sözüm oluyor dedi. Dedim geldi benim sözüme laf attı dedim.
Kesin ama amına koyayım.
Dedim böyle bir şey yaşandı. Bir, e, bana
Kanka bölüyorum ama nasıl sözün oluyor oğlum, on yedi yaşında değil misin sen amına?
Olabilir, söz vermişler birbirlerine.
ben sınıfta kal.
Senin kafanı sikeyim.
Oğlum hani az önce banka aramıştı, on sekizini doldurmamıştı.
Ne anlatıyor ben anlamadım, olay ne?
Lan
Olay ne olay ne?
Ne nasıl?
geri zekalı, kimlikte on yedi iken ben şu an nasıl on sekiz? Geri zekalı.
Sen nasıl şu an on sekizsin, kimlikte on yedi amına koyayım, öyle bir şey mi?
Her neyse.
thirty seconds left.
Ee, dedim hocam sözüme laf atmış. Hepimizin ailesini çağırdı. Ee, bu kızı aldı. Bana iki tane tutanak sözlerime düşük verdi.
Kanka ne yap biliyor musun? Git hocayı döv, sonra azmettiren olarak da Reyna'yı suçla, tamam mı? Reyna'nın amına koy.
Her neyse.
Ee?
Okuldan babama dedim e, kaydımı açacağım.
Match point.
Ee?
Bizim zaten galerici dükkanımız var.
Abimin de arpa buğday alıp sat.
Galerici dükkan ne la? Galerimiz var desin direkt. <laughs> Galeri.
He işte galerim.
Galerici dükkan galeri mi satıyor?
Galeri satmıyor.
Ha.
Düşük model araba alıp satıyoruz onu.
Ha. Ee, baban ne dedi?
Sadece Jeep model mi?
Dedim baba abimin yanına gireceğim. Arpa buğday sezonu başlıyor zaten Haziran yirmisinden.
Baban ne dedi baban?
Kızı isteyeceğim. Ve o mutlu abi. Sence ne dedi?
Ne dedi?
Ne dedi?
Hayır.
Siktir git dedi.
İyi abi.
Sence ne dedi? Hayır.
E Elinize sağlık.
Süpersiniz beyler, elinize sağlık.
Görüşürüz bro. Beni kaldır, beni kaldır, beni kaldır. Aa önünde.
Yarrağı yedik. Reis'i kaldırdıysan ben bu kızın sesini açayım seni.
Ya kes orospu çocuğu!
Sage.